Selamünaleyküm minik balkabaklarım. Sizlerle bugün Allah'ı seviyorum konusunun son kısmına geldik. Eminim ki bundan önceki videoları güzelce dinlediniz ve artık Allah'ın bizi ne kadar çok sevdiğini, bizler için neler neler yarattığını iyice öğrendiniz. Bizi yaratan Allah'ımızı daha yakından tanıdık ve ona olan sevgimizi nasıl göstereceğimizi de öğrendik. Nasıl gösterecektik çocuklar? Tabii ki verdiği nimetlere karşı daima şükrederek ve daha iyi bir insan olmaya çalışarak gösterecektik. Bugün ise güzel bir hikaye ile bu konumuza son vereceğiz çocuklar. Ve tabii ki güzelce öğrendiklerimizi de pekiştirmiş olacağız. Çocuklar, ben hikayelere bayılırım ve siz de mutlaka çok seviyorsunuzdur. Ve hikayemizin adı Akıllı Karınca ve Bilgin Ağaç. Haydi bakalım başlayalım. Akıllı karınca ay ışığının yardımı ile bir ağaç yaprağında usul usul yürüyor ve Allah'a şükrediyormuş. Gece karanlığında ayın ışığı olmasa ne olurdu halim diye söyleniyormuş. Bilgin ağaç bunu duymuş. Ah akıllı karınca, sadece ay ışığı için mi sevinirsin? Allah başka neler neler yaratmış bilmez misin? Demiş. Akıllı karınca durmuş, uzunca düşünmüş. O düşünürken ağaç konuşmasına devam etmiş. Akıllı karınca, ben olmasam sen nasıl yürürdün üstümde? Toprak olmasa yiyeceklerini nerede saklardın? Solucanlar olmasa toprak nasıl nefes alırdı? Güneş olmasa nasıl ısınırdık? Bunları hiç düşünmüyor musun? Diye sormuş. Akıllı karınca, hem düşünür hem de bunca nimeti veren Allah'a şükrederim. Allah'ın yarattıkları saymakla bitmez. Nimetler olmasaydı hayvanlar ve çocuklar nasıl büyürdü? Çeşitli meyve ve sebzeler olmasaydı insanlar nasıl beslenirdi? Denizler olmasaydı balıklar nerede yaşardı? Peki bilgin ağaç, sen bunları hiç düşündün mü? Bunları biliyor musun? Demiş. Bilgin ağaç akıllı karıncaya, çok doğru söylüyorsun akıllı karınca. Allah'ın yarattığı nimetler saymakla bitmez demiş. Ormanda akıllı karınca ve bilgin ağacın karşılıklı bu konuşmalarını dinleyen bütün canlılar Allah'a kendilerine verdiği nimetler için çok çok şükretmişler.
Ne kadar da güzel ve tatlı bir hikaye değil mi çocuklar? Bir o kadar da düşündürücü. Hikayede de gördüğümüz gibi Allah hiçbir canlıyı nedensiz yaratmamıştır. O yaratma işini severek ve değer vererek yaptığı için kainatta bir düzen ve güzellik vardır. Allah bütün yarattıklarını sever ve onların rızıklarını verir. Mini minnacık bir karınca bile Allah'ın kendisine verdiği nimetlerin farkında olarak ona şükrediyorken ağaç da daha farklı şeylerden bahsetmiş çocuklar. Yapraktan, topraktan, güneşten, solucandan ve yaratılan hiçbir şey boşuna ve gereksiz yaratılmamıştır çocuklar. Minicik bir karıncanın ya da bir solucanın bile bizlere ve dünyaya birçok faydası vardır. Evet sevgili çocuklar, Bilgin Ağaç ve Akıllı Karınca kendilerine verilen nimetlerden bahsetmiş. Biraz da biz sayalım mı bize verilen nimetleri? Sıcaktan ve soğuktan korunmak için bir evimiz, rahatça uyuduğumuz sıcacık bir yatağımız var. Çok sevdiğimiz bir ailemiz, buzdolabında karnımızı doyuracak yiyeceklerimiz var. Koşup oynayacak sağlıklı bir bedenimiz, üstümüzde güzel kıyafetlerimiz var. Oyun oynayabildiğimiz arkadaşlarımız, güzel bir okulumuz var. Oho, saya saya bitiremeyiz ki böyle. Ama şunu yapabiliriz çocuklar. Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Bize verdiğin bunca nimet için sana şükürler olsun. Seni çok seviyorum. İşte bu kadar. Biz teşekkür ettikçe Allah'ımız hem çok mutlu olacak hem de daha çok nimet verecektir bizlere. Evet sevgili çocuklarım. İnşallah daima Allah'a şükreden ve Allah için çalışkan ve iyi bir insan oluruz. Konumuza burada son veriyorum miniklerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.